Dans vebası gerçek miydi? Bu olayı sosyal medyada eminim ki görmüşsünüzdür. Peki bu gerçek mi? on dört ve on yedinci yüzyıl arasında Avrupa'nın çeşitli yerlerinde bu salgın etkisini gösterdi. En dikkat çekici olanı bin beş yüz on sekizde Strasbourg'da yaşandı. İnsanlar yollarda çılgınca dans ediyor, çığlıklar atarak hayaller ve halüsinasyonlar görüyor ve ayakta duramayacak kadar yorgun olduklarında bile dönüp durmaya devam ediyorlardı. Bilim insanları bu konunun sebebiyle alakalı hala daha net bir sonuç elde edemedi. Ama bir teoriye göre çavdar saplarında oluşan küflerin ekmek karışması ile bu toksin insanlarda halüsinasyon ve kasıntılara neden oldu. Ama bu teori zaman içinde çıkan salgınların çavdar bulunmayan bölgelerde de olması nedeniyle çürütüldü. Bir diğer teoriye göre ise bunun sebebi bazı hurafeye dayandırılan inançlardan kaynaklı stres ve kaygının kitlesel bir depresyona yol açması. Tabii ki de bunun sebebini hala bilmiyoruz. Kim bilir, belki insanlar sadece ölümüne eğlenmek istemişti.